Düştüm yine çaresiz gurbetin yollarına. Ne o resmini isterim, ne selam gönder bana. Düştüm yine çaresiz gurbetin yollarına. Ne o resmini isterim, ne selam gönder bana.
Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. on beş dönümlük arazimizin altındaki dereyi görüyorsunuz. Bak bu mevsimde şırıl şırıl su akıyor buradan, çok güzel. Hiç yağmur yağmamasına rağmen bu mevsimde görüyorsunuz su burası. İşte, e, arazinin yolu burası. E, biz bu yola arabayı vuramadık. Araba bakınız karşıda kaldı. E, şimdi bu yolla gelebilseydik çok güzel. Hemen arazimiz hemen bu yolun üstü bak. yirmi metre üzerinde. Şimdi oraya gidiyorum. Evet arkadaşlar, on beş bin altı yüz yirmi dört metrekarelik tarlamıza nihayet geldik. Tarlamız e, bakımsız, hiç ekim dikim yapılmamış, ormanın içerisinde dibinde suyu olan bir yer arkadaşlar burası. Arkadaşlar tarlamızın tam ortasındayım. Tarlamız dümdüz, doğanın içinde, meranın içerisinde. Ağaçlık bak, meşe ağaçları var. Şöyle bir temizlik yapıldığı zaman muhteşem. Buradan da yol gidiyor zaten. Ee, karşı tarafta büyük devasa ağaçlar var. Evet, işte arazimizin içindeyim. Dereye doğru gidiyorum. İki tarafı dere ve iki derede de su var arkadaşlar.
Geçti artık bir tanem, bir daha dönmem geri. Güldürmedin gözlerimi gördüğüm günden beri. Alıştım yokluğuna, hasret nedir bilirim. Eğer yolum düşerse sanma sana gelirim. Alıştım yalnızlığa, hasret nedir Eğer yolum düşerse sanma sana gelirim.
Bak dere boyuna geldik. Of, gerçekten çok güzel, vadi gibi bir yer. Dümdüz arkadaşlar. Arazimiz düz. Ee, düz iki tane iki, yolun yolu var. İki tarafı yol arkadaşlar, bakınız. İşte dere boyu. Bak burada güneş batmış. Üst tarafta güneş hala var yani ara, arazinin içinde. Tamamen bakir bir bölge. Köye yaklaşık e, iki buçuk kilometre falan burası. Balya'da yirmi iki kilometre mesafede. Kaz Dağları'na otuz kilometre mesafede bir tarla. Evet arkadaşlar, işte deremiz şırıl şırıl akıyor. Öbür taraftaki dere de akıyordu. Bu da akıyor şu anda. Bak yazın da kurumaz bu dere. Bu mevsimde su varsa, çünkü yağmurlar yağmadığı halde işte deremiz burası. Dere boyu bir tarla. Gerçekten burada salma hayvancılık olur. Koyun olur, keçi olur, meyvecik olur, her şey olur. Su olan her yerde her şey olur ve burası kuytu bakınız. Karşı tarafta büyük ağaçlar var. Karşı tarafta da bir yol var arkadaşlar. Bak karşı tarafta bir yol var. Arazimizin yolu var arkadaşlar. Orman kadastro yolu var. Orman kadastro yolu. Burada iki tane de kaya var. Bu bu e, bu ağaç e, kızılcık ağacı arkadaşlar. Kızılcık ağacı. Kayın ağacı, kızılcık ağacı, çınar ağacı. Bak yok kayın. Ha, kay, çınar, çınar var. Bak çınar. Burada su var ki su olan yerde çınar oluyor arkadaşlar. Bak burada da bir tane çınarın kovuğu var. Bak çok güzel. Aa. Evet. Oho. Bakalım. Burada in var mı burada? Yok. Çınarın kovuğu var. Allah Allah. Akşam oluyor. Güneş batıyor. Biz hala daha arazilerdeyiz. Evet arkadaşlar, arazimizden çıkıyoruz. Akşam oldu. İşte yol burası bakınız. Bu yol araziye geliyor doğrudan. Ve buradan köye gidiyor. Sadece rahat gelmek için buraya bir kepçe gelecek. Yolu şöyle açık bak. Buradan da bir yol açılmış, öte doğru gidiyor. Bak burada da. Evet, bizim araba da karşıda kaldı bak. Alo. Evet işte biz bu yola gideceğiz. Buradan ben karşı yola geçeceğim. Aslında bu yola sapacaktık. Biz buradan gelecek ama ileride yolun ufak bir bozuk yer var. Buradan geçemedik. İşte bu yol tarlamızın içine giden yol arkadaşlar.
Geçti artık bir tanem, bir daha dönmem geri. Güldürmedin gözlerimi gördüğüm günden beri. Alıştım yokluğuna, hasret nedir bilirim. Eğer yolum düşerse sanma sana gelirim. Alıştım yalnızlığa, hasret nedir bilirim. Eğer yolum düşerse sanma sana gelirim.
Keşif Arazi Emlak Reklam Ajansı gururla sunar. Arazinizi kısa sürede satmak istiyorsanız arazinizi satmanın mantıklı ve en garantili yolu birlikte pazarlamaktır. Keşif Ajans size satış ve pazarlamada klasik yöntemlerden yüzde doksan daha etkili ve garantili bir teklif sunuyor. Böyle profesyonel bir çalışmayı kendinizin yapma imkanı ve şansı hiç yok. Emlakçılara ve reklamcılara da yaptırma şansınız da oldukça zor. Biz yapıyoruz. Biz araziye bizzat gidiyoruz. Açık ve etkili sunum, ilan ve pazarlama, sosyal medya ve reklam yönetimi, emlakçılarla ve yatırımcılarla paylaşım, müşterilerin arazi sahibiyle doğrudan görüşmesi, sürekli reklam paylaşımı ve güncelleme, on binlerce, yüz binlerce kişiye ulaşım.
Reklamcılık ve T V programcılığında yirmi beş, emlakçılıkta on üç yıllık tecrübe ve birikimle Kadir Demircan tarafından bizzat yerinde yapılan kamera, fotoğraf, drone çekimi ve çok özel etkili ve açık sunum. Arazi değerlendirmesi ve özel ekspertiz çalışması, açık ilan ve sunum yapıyoruz. Yer, adres, ada parselin açık ve net ilanı sayesinde herkes görmüş oluyor. Seslendirme, kurgu, yayın, paylaşım, özel reklam. İlanlara arazi sahibinin telefonunu da yazıyoruz. Dik ve yan iki video yapıyor ve yayınlıyoruz. Her ay videoları yeniden yüklüyor, ilanları güncelliyoruz. Sürekli reklam yapıyoruz. Arazi sahibi internete adını, soyadını, köyünü, telefonunu veya arazinin miktar ve vasıflarından birini yazdığında bütün ilanlarına ulaşabiliyor. Satıcı, mal sahibi ilanları kendi sosyal medyasında paylaşarak pazarlamaya destek oluyor. Arazi sahibine isterse çekimleri gönderiyoruz. Kendisi de ilan girebiliyor, istediği emlakçılara, çevresine, potansiyel müşterilerine verebiliyor. Ciddi müşterileri bizzat arazi sahibiyle görüştürüyoruz. Bu proje Türkiye'de bir ilk. Bu uygulama ile kısa sürede çok yer satıldı ve herkes memnun oldu. Sosyal medya reklamı ve pazarlama hizmeti. Mal sahibinin de taşın altına elini koyması ile birlikte satış ve pazarlamadan yüzde doksan kesin sonuca daha çabuk ulaşıyoruz. Arazi satılıncaya kadar yayınlar ve reklam devam ediyor. on beş gün içinde çekim, montaj, yayın, reklam bitmiş oluyor. Özel satılık tabelası isterseniz onu da yapıyoruz. Satış şansı daha da artmış oluyor. Gerisi nasip ve kısmet işi. yüzde yüz satış garantisi vermiyoruz. Zaman kaybetmeyin. Karar vermek başarmaktır. Balıkesir ve Çanakkale bölgesi başta olmak üzere tüm Marmara bölgesinde çalışıyoruz. Özel istek ve anlaşma dahilinde Türkiye genelinde de çalışıyoruz. Bütün bu işlemler için ilk etapta sizden sadece masrafın yarısını, satış veya vazgeçme sonrası da diğer yarısını alıyoruz. Satılık yeriniz varsa etkili ve garantili çözüm, taşın altına sizin de elinizi koymanız ve birlikte pazarlama sistemidir. Proje katkı payı, ilk peşinat, Balıkesir, Çanakkale beş bin Türk Lirası. Satış sonrası veya vazgeçerseniz beş bin Türk Lirası daha. Toplam on bin Türk Lirası. Başka ödeme yok. Bursa, İstanbul, Kırklareli, Edirne, Tekirdağ on bin Türk Lirası. Satış sonrası veya vazgeçerseniz on bin Türk Lirası daha. Toplam yirmi bin Türk Lirası. Başka ödeme yok.
Marmara bölgesi dışındaki yerleri ayrı fiyatlandırıyoruz. Keşif Arazi Emlak Reklam Ajansı, Marmara Arazi Reklam ve Pazarlama Ajansı, Kadir Demircan. sıfır beş yüz otuz altı altı yüz altı yirmi yedi otuz. Adres: Altay Mahallesi, Şehit Mustafa Karakaş Caddesi, numara kırk bir A, Gönen, Balıkesir, Türkiye. Teşekkür ederiz.